Lenf bezlerinde şişme yok. Bu iyi işaret.
Ama bir de Zeynep hocam baksın iyi olur.
Ellerim dolu.
Siz doktor olmak için fazla güzelsiniz. Yalan mı? Hiç modellik yapmayı düşündünüz mü?
Bu lafla kız tavlayabildiğin oluyor mu ya? Gerçekten.
Evet. Hem de her gün. Ben niye fotoğrafçı oldum zannediyorsunuz? <laughs> Ama siz mesleğinizi seçerken bu flört kısmını hiç düşünmemişsiniz anlaşılan. Çünkü hastalarınızla flört edemezsiniz. Adı üstünde hasta onlar.
Hı hı. Belki sen flört etmeyi seviyorsun, bense mesleğimi seviyorum.
Zeynep hocam çok ciddi. Hep mi böyledir?
Evet. Anneni diyabetten kaybetmişsin. Peki baban? Onun sağlığı nasıl?
En son duyduğuma göre siroz olmuş. Siz eğlenmek için ne yapıyorsunuz peki? Herhalde hafta sonları bir yerlere gidip dağıtıyorsunuzdur ha?
Bu doktorların gecesi gündüzü hafta içi hafta sonu olmaz derler ya. O laf tamamıyla doğru işte. Demin en son duyduğuma göre babam siroz olmuş dediniz. Niye?
Görüşmüyoruz çünkü. Bir 10 yıl kadar oluyor.
Neden?
Ben mühendislik okumayı bırakıp fotoğrafçı olunca o benimle görüşmeyi kesti. Çünkü fotoğrafçılığı meslekten saymıyor. İyi de oldu. Ya bizim peder insanların hayata çalışmak için geldiklerine inanır. Bence tam tersi. Eğer eğlenmiyorsanız yaşamıyorsunuz demektir. Bildiğin kan uyuşmazlığı var yani aramızda.
Babalar bazen çok sevimli olabiliyor.
Ama Emre hocam çok tatlı.
Öyledir. Prens gibidir. Kibar, çekici, tatlı.
Ama siz daha tatlısınız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.